Evet, şu anda Tarsu A V M'deyiz. Niçin buradayız? Mustafa Kemal Anadolu Lisesi'nin yıl sonu resim sergisi için buradayız. Yanımızda Milli Eğitim Müdürümüz var. Evet müdürüm, öncelikle hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Birkaç soru soracağım. Öncelikle bu enerjiyi nerede buluyorsunuz? Her yerde görüyorum ve en önemli sorum, nasıl yetişiyorsunuz bu kadar programlara?
Ee, estağfurullah. Ben teşekkür ediyorum beni enerjik gördüğünüz için öncelikle. Biz enerjimizi çocuklarımızdan alıyoruz. Öğrencilerimizden ve öğretmenlerimizden alıyoruz. Öğretmenlerimizin yapmış oldukları çalışmalara yetişmek, onlara destek olmak, onların e, yaptığı çalışmaları alkışlayabilmek için oradayız ve onların bu güzelliklerine de tanık olmak istiyoruz. Onun için katılıyorum.
Evet, ben hemen çok güzel bir soru daha soracağım hemen hızlı bir şekilde. Ee, bu soru aslında söylemeye de bilirsiniz. Hepsini seviyorsunuz da. Tarsus'taki en beğendiğiniz okul hangisi? Bu benim kendi şahsi sorum. Buyurun.
E, Tarsus'taki ben bütün okullarımı beğeniyorum. Bütün öğrencilerimiz bizim için değerlidir. Onun için e, bir anneye evlatlarından hangisini seviyorsunuz diye sormak gibi bir şey bu. Bütün çocuklar bizim için değerlidir. Bütün okullar bizim için değerlidir.
Tamam, o zaman son bir sorumu da sorayım e, hızlı bir şekilde. E, müdürüm, önümüzdeki çalışmalarınız nelerdir? Çalışmalarınızdan biraz bize bahseder misiniz?
Şimdi önümüzdeki yıllarda e, tabii bu eğitim öğretim yılı sona eriyor. E, biz bu eğitim öğretim yılında yaptıklarımızın önce bir değerlendirmesini gerçekleştireceğiz. Yaz tatiline girdiğimizde çalışmaya devam edeceğiz. Ve idareci arkadaşlarımızla, okul müdürü arkadaşlarımızla iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılında yapacağımız tüm çalışmaların bir ön çalışmasını da gerçekleştireceğiz. Ve Eylül ayında bunu da bir eylem planı halinde okullarımızda paylaşacağız. Bunu sizlerle de paylaşırız. Gelecek yıl daha dolu e, sosyal, kültürel, e, sportif faaliyetlerle okullarımızda olacağız inşallah.
İnşallah. Hemen burayla ilgili de bir soru sorayım müdürüm. Ee, çalışmaları nasıl buldunuz? Resim teknikleri nasıldı? Bir de sizden bunlardan e, bilgi alalım.
Şimdi e, gezerken de öğrencilerimize söyledim. E, onlarla da paylaştım. Ben e, bu tür çalışmaları çok seviyorum. Fakat e, yetenek noktasında e, başarılı değilim. Yani resim yapamıyorum ama yapılan resimleri incelediğim zaman, gezdiğim zaman dahi bu benim e, rahatlamama, stresimizi almasına sebep oluyor. E, çok başarılı buldum. Çok yetenekli öğrencilerimiz. Hepsiyle de görüştüğümüz zaman onlar da bu alandaki çalışmalarını devam edeceklerini söylediler. Bu konuda da memnun olduk. Okullarımızda ya da günlük hayatımızdaki stresimizi veya diğer alanlarda yaşadığımız stresi atmanın, rahatlamanın en güzel yollarından bir tanesi sanat. Öğrencilerimiz de bu yolu keşfetmişler, bu yoldan ilerliyorlar. Evet. Birçok öğrencimizin de bu alanda çalışma yapması için imkanları oluşturarak her öğrencimize bu imkanı sağlama çabası içerisindeyiz.
Evet. Ee, müdürüm çok teşekkür ederim. Gerçekten samimi sohbetin çok hoşuma gitti.
Ben teşekkür ediyorum.
Bir gün yanınıza ziyarete gelelim, daha detaylı olsun.
Beklerim inşallah.
Çok teşekkür ederim. Evet, görüntüler devam edecek.